Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoda karşınızdayız. Dostlar şöyle Hisarcık Vadisi'ne geldiniz. Bakın şöyle efsane bir yer. Şimdi Taha arkadaşımız bugün bu videonun başlığını, genel amacını söyleyecek. Taha Bey.
Kayseri öğrencilerin yapabileceği en adrenalinli faaliyet.
Burada tırmanış yapmaya geldik arkadaşlar. Kaya tırmanışı yapacağız. Ondan sonra güzel bir yemek patlatacağız. Sonra videoyu sonlandırırız büyük ihtimalle. Bakın burası hemen vadinin girişi. Şuradan şöyle geliyorsunuz. Şu an araba için açık. Bazı zamanlar kapalı oluyor. Buradan böyle şuradan çıkıyoruz. Genelde kışın burası su oluyor. Şu an yaz mevsimi olduğu için büyük ihtimalle su kurumuş. Bu şekilde şuradan şöyle yukarı gidip tırmanış yapacağız. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Bakın dostlar, videoya giriş yaptığım yer şu aşağı kısım. Buradan böyle yaptık. Şurası da şu büyük kayalık da iniş yaptığımız yer. Dağcılık kulübünde. Şöyle yavaştan yukarı doğru çıkıyoruz.
Çeker misin? Neler çekiyor köpek?
Köpek kamp yapmak için neler çekiyor? Nazlı Bey, bir önceki videonuz vardı şu aşağıda. Hatırlar mısın? Ta birlikte çıkıyordunuz.
Evet, üniversite bir zamanları değil mi?
Taha Bey de orada.
Dağcı köpke.
Biraz mola verdik arkadaşlar. Az sonra devam edeceğiz. Yorulduk. Beybuş da yoruldu. Arkadaşlar burada navigasyon gibi bir arkadaşımız var. Taha. Nokta atışı. <laughs> Nokta atışı yerleri gösteriyor bize.
Video arkasındaki şakalarını ekleyeceğim mi?
Şöyle çok efsane bir manzarası olan bir yere geldik. Çok az kaldı. Bakın şuraya tırmanacağız. Şöyle. Çok güzel vadinin yan tarafındayız.
Ben bağlansam açarım. Tutarım.
Hoppala. Hoppala, mekana geldik. Ha, hocamız malzemeler diyor arkadaşlar. Bak kampını yapacak bize.
Dinlen şurada, hadi gel.
Senin videonu kim izler lan?
Evet, neden böyle dediniz?
Leş gibi videoları var.
Görüyorsunuz dostlar, dost acı söyler. Taha'nın bugün son günü.
Gel sana manzara izleteyim gel.
Vadiden yuvarlıyoruz mu Taha'yı?
Ay, bir de işi gücü yokmuş gibi millet bunu mu izleyecek? Harbi o zaman işsizler. Arkadaşlar kask kasksız tırmanmayın lütfen. Friction'larımız, tırmanış ayakkabılarımız, başlangıç seviyesi.
Hocam şeyden bahsedin, numara şeyinden, olayından bahseder misiniz?
Numara. Kendi numaranızın yarım ya da bir numara küçüğünü alın. Sıkması lazım duvara tutunabilmesi için.
Ekipmanlarımız, bugün sportif rotada tırmanacağız. Rota boyunca boltlarımız var. Boltlarımıza ekspres dediğimiz bu malzemeleri geçirip yükseleceğiz ve en yukarıda ulaştığımızda da istasyon kurup aşağı ineceğiz. İnerken de bu ekspreslerimizi toplayacağız. Sadece en yukarıdaki nokta bizi tutacak. Onun dışında da emniyet aletimiz, perlonlarımız ve biraz da dev karabina ve HMS'lerimiz.
Metehan Arslan Hocam, siz bir şey diyecek misiniz?
8 tane tarçın.
Tamam, yeterli.
Dostlar şöyle bakın, kemeri giydim. Bu kemer hem altını tutuyor, alt bacaklarından tutuyor. Şöyle çok sıkı olmayacak şekilde. Hem de bel kısmını tutuyor. Şu an bel kısmı az bir şey sıkı oldu.
Bıçağı mı almadım? Aa, yanımdaymış lan.
Şu şekilde. Şu an kemeri taktık. Birazdan tırmanacağız. Yandaki perlonları da şöyle yan taraftaki yerlerden sıkıştırıyoruz ki herhangi bir yere dolanmasın diye. Şu şekilde. Arkadaki yetişmiyor. Abone olmayı unutmayın dostlar. Bakın sizler için bayağı emek harcıyorum. Neredeyse gördüğüm bütün yorumlara cevap verdim dostlar. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda yorum çok geliyor. Beğeni gelmiyor. Beğeniye dikkat edelim. Daha çok insanların görmesi için.
Boş yapıyor ya.
İstiyor. Abi bekle.
Sizi alıyorum.
Metehan Kara. Abone olmayı unutmayın.
İçeride kalır parmak.
Kilitli aşağıya lan.
Oh!
Sen sağlı git rotada. Kurtar şuradan.
Dostlar, kamerayı açmayı unutmuşum da. Şuraya.
Benim de büyüklüğümden daha büyük. Durmuş amına. Tırmandaki zaman şey yapıyorsun. Mesela rotaya girmeden önce az çok bakıyorsun böyle. Kameran geldi ya. Metehan öyle tırmanma kanka.
Ayağım ağrıdı.
Yandan vücudunu yandır, çevirme.
Kanka.
Ne burada kaldım.
Beni
Metehan senden önce çıkayım.
Tabii efendim.
Çünkü yanlış yerden geçiyorsun.
Metan, rotanın ismi Cumhuriyet 5 artı zorlu.
Dostlar, arkadaşımız topluyor şu an. Birazdan yemek yiyeceğiz. Zaman kalırsa eğer biraz daha tırmanacağız şuradaki rotadan. Sonra döneceğiz.
Ama adam ekmeğini yeme lan az bir şey.
İslam var mı?
Şöyle kola var.
Aa, işiniz de var. Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Selam.
Benim odunları hep yaktınız mı?
Allah seni beni dayı odunlar ya.
Yakın bak, canınız sağ olsun. Gençlere helal olsun.
Eyvallah.
Sağ ol dayı, Allah razı olsun.
Eyvallah.
İyi değil mi?
İyi iyi yandı vallahi.
Hep mi yaktınız?
Biraz yaktık vallahi.
İyi yakın.
Karnın aç mı?
Yok sağ olun.
Verelim istiyorsan sana.
Yok. Beyaz inek kaçtı gitti mi?
Yo, hiç geçmedi buradan.
Yok, biri yok yani ikili.
Alttan geçmiş olabilir mi?
Aşağılarda bir tane var şurada.
Hı? Bir tane iki tane onun anası.
Ya şuraya git ya şuraya.
Buradan hiç geçmedi dayı. Ama aşağıdan.
Ha diye aşağı değilmiş diye o da demiş.
Ha.
Su yokmuş mu ya?
He?
Su.
Su vallahi az var dayı.
İyi orada su değil.
Baksana bir tek var.
O it neyi öyle?
Bizim köpek.
Neyi köpeği o?
Cins köpek.
Nasıl o ne işe yarar o öyle?
Vallahi
Melek girmez mi öyle eve? Süs bir hayvanına evde suret olan hayvana evin içine mi tıkıyor bu?
Vallahi bizim de bir tanıdığın da biz de gezdirmeye geldik öyle.
Tamam. Kaçtı den daha. Daha da kaçtı gitti de.
ölür dayı öyle.
Siz İsmail Yılmaz'ın neylerisiniz?
İsmail Yılmaz mı?
Aynı spor yapıyoruz da tanımıyoruz abi.
Değil mi?
Hı.
Ben tanıyorum lan. K2'nin İsmail.
Ha, biliyorum da yani.
İyi hadi size kolay gelsin.
Hadi sağ olasın abi.
Eyvallah abi.
Dayı eşek iyi gidiyor vallahi ya.
Ya bizim güneyimiz, buranın güneyi diyelim.
Kaç lira yakıyor?
Senin isim nedir abi?
Nerelisin? He?
İsim nedir?
Neymiş böyle?
Memiş.
Bunu çökel azıcık Nazlı. Oğlum şu aşağı indir lan. Durmuyor. Kardeş şu. Yavrum şu tarafa geçer misin? Bak 2.30'da geldik.
Dostlar bir faaliyeti sonuna geldik.
İki kişinin.
Nazlı Bey. Şimdi eşyaları toplayacağız. Hava da kararmaya başladı. Kamplı gelmeniz için şu an toplanıp gideceğiz. Abone olmayı unutmayın dostlar. Sizler için uğraştık. Güzel video çıkartmaya çalıştık. Görüşmek üzere.